Emanet yeni bölümde neler olacak? Dizide Seher'in sıcacık sevgi dolu kalbi damga vuruyor. Bu kalp Yaman'ı mutlu ederken kötülerin ise canını okuyor. Canan'dan sonra Zuhal bile çileden çıktı. İkili ayrılmayı bırakın Canan'ın yaptıkları yüzünden daha çok birbirlerine bağlandı. Peki gelecek bölümde bizleri neler bekliyor? Dizide Seher'in yaptıkları, Yaman ile geçirdiği mutlu anlar. Canan ve Zuhal'in çıldırması, Yaman için karaciğer verecek birinin bulunması gibi birçok mutlu gelişme bizleri karşılıyor. Hatta çiftimiz öyle mutlu ki sağlıklıyken yapmadıkları eğlenceyi şimdi yapıyor. Tüm bu durumu düşünürsek yaşananların bizi de mutlu etmesi gerekli. Ancak bu durum bizi mutlu etmek yerine tedirgin ediyor. Tıpkı Yaman'ın daha önce her hareketiyle veda etmesi gibi bu yaşananlarda adeta fırtına öncesi yaşanan bir sessizlik gibi. Nitekim bu hislerimizde ilerleyen bölümlerde haklı çıkacağız. Seher Yaman'a her ne kadar donör bulduğunu düşünse de o iş pek de istediği gibi gitmeyecek. Yapılan testlerde Yaman için uygun olmadığı görülecek. Bu durum ikilinin umutlarının tekrar kırılmasına sebep olacak. Kardeşler buluşacak. İşleri daha kötü duruma sokacak şey ise Yaman'ın hastalığının ilerleyecek olması. Giderek zamanın tükenmesi Seher ve Yaman'ın mutluluklarının yerini korku almasını sağlayacak. Bu korku birbirini seven iki aşığın ayrılmak istememesi. Giderek umutların tükenmesi ise işleri daha da çıkmaza sokacak. Seher ve Yaman için tek kurtarıcı ise Ali. Dizide Seher eninde sonunda Ali'yi bularak hem iki kardeşin hikayelerinin başlamasını sağlayacak hem de Yaman'ı kurtaracak. Ali ve Duygu arasında ise işler giderek iyiye ilerliyor. Ali ve Duygu hayatlarını, acılarını birbirlerine açarak dert ortağı oluyor. Bundan sonra Ali her durumda Duygu'nun yanında yer alacağını açıkça belli ederken Duygu da Ali'nin onun için nedenli önemli olduğunu fark edecek. Peki sen ne düşünüyorsun? Görüşlerini yorum olarak mutlaka yaz.